Arkadaşlar abone olun, destek olun. Bakın sizin için nerelere geldim. Güzel arkadaşlarım. Sayfa dostlarım, çekim yapmaya çıktım tekrar sizin için. Şöyle rakımı yüksek bir yerimiz var. Oralara çıktık. Artı barajımız. Umarım memnun kalırsınız görüntülerden. Güzel arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Şu an sizin için çekim yapmaya çıktım. Kanalım yeni, destek abone olursanız çok mutlu olurum canolar. Beğeni, yorum, paylaşım yaparsanız daha da mutlu olurum. Umarım çekimlerimi beğeniyorsunuzdur. Güzel arkadaşlarım, doğaya çıkmak çok güzel. Su ve rakımı yüksek yerleri seviyorum. Sayfa dostlarım, herkese merhabalar. Kanalım yeni, destek abone olursanız çok çok mutlu olurum. Şu an sizi yüksek bir rakıma çıkardım yine tekrar. Ve barajımızdan görüntüler almaya çalışacağım sizin için. Sayfa dostlarım, destek olun, abone olun lütfen. Görüntüleri beğeniyor musunuz sayfa dostlarım? Çok güzel, hava serin, doğa, su, yeşillik, mis. Bayılıyorum ben doğaya. O yüzden sık sık kendimi doğaya atıyorum.